Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz ve bugün sizlerle Ramazan ayı geldiği için bugün sizlerle özel bir video çekiyorum. İnşallah güzel geçer ve iftarımızı açacağız inşallah, orucumuzu açarız. Bir şekilde oruç tutacağız ve şurada gördüğünüz gibi bakkalımız var. Oradan yiyecek falan alacağız. Nasıl 64 tane de şeyimiz var. 124 tane mi ne şeyimiz oluyor? Elmasımız. Şimdi videoya geçmeden önce kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim. Şimdi videomuza geçelim. Oh be, bugün Ramazan ayı da geldi. Oruç tutacağız. İnşallah tutabilirsek tutarız. Eğer şey yapana kadar da şuraya odamı tanıtayım sizlere. Arkadaşlar burası ilk başta kitaplık geliyor. Sonra çalışma sandığım, çalışma şeyi, masam, ocağı ve burası da ikinci çalışma odam. Çalışma masam işte, o da ne alaka. Burası da bomboş bir yer. İkinci katım ve şurada benim havuzum var. Ve bu kadarsa herhalde ev turu. Şöyle bir evim var zaten. Ve eğer şey yaparsa şuradan bir yiyecek alak ya. Dükkandan satın alak. Dükkana ekmek varmış bakkalda. Selamun aleyküm. Mahmut abi ne yapıyorsun? İyi misin? Nasılsın? Bir konuş ya. Neyin var neyin yok bakalım. 64 tane etim var. Bunlar domuz mu yoksa dana eti var mı? Bir bakalım. Ben domuz yemiyorum. Sığır eti yiyorum. O yüzden ben biraz şundan alıyorum. 32 tane ya da 3 tane yeter. 3 tane de 5 tane de pirzola alıyorum. Bunlar işime yarar. Elma da biraz çok alalım ya. Elmayı çok seviyorum ben. Şöyle bunun tamamını alsam ne olur acaba? Evet, bir de karpuz alalım. Biraz da. Evet, şimdi bakkal amca ben sana 64 elmas vereyim. Güle güle kullanırsın. Artık ne yaparsan bilmiyorum. Alsana oğlum. Lan al şunu. Bak şöyle atayım ben. Heh, al şimdi onları. Hadi görüşürüz. 2 ekmek aldım. 2 ekmek aldım. Eve gidiyorum.
Evet. Orucumuzu açıyoruz arkadaşlar. İlk başta bir etle başlayalım. Çiğ et yiyoruz. Biraz da elma. Havuç. Karpuz. Evet, uyuyalım bir güzel. Lan daha sahura da kalkmadım. Ben ne yapacağım? Lan Mahmut amcanın orada örümcek var. Lan bu nasıl gelmiş? Lan sen nasıl geldin lan? Sen Mahmut amcanın yerine. Mahmut amca seni kurtardım be. Evet. Şöyle bir aç kalmışız lan. Lan daha kömür de alamadık ya. Aç kaldık. Aç kaldım ya. Ne yapacağım ben? Aç kaldım be. Lan bir iftar zamanı gelse de. Ben o zaman biraz dışarıda gezeyim ya. Böyle kapatalım. Bak bu lamacı ne yapıyor? Lama satar mısın bana? Lama. Ne takas ediyorsun lan sen? Lan oğlum. Eziyet. Sen neyi takas ediyorsun? Gel lan buraya. Oğlum bu ne lan? Zümrüt daha kar zarar olur. Lan hayvanın Allah belanı versin. Tükürüyor lan bu. Sen kimsin oğlum bana tükürüyor? Tükürüyor lan. Lan oğlum bak sen canını yakmayın ama.
Bak oğlum. Sen benimle niye inatlaşıyorsun? Canını yakacağım şimdi. Heh, atamadım mı lan? Lama. Neyse. Şuradan da koyun kesek ya. Biraz gezelim. Bir bakkal var anasını satayım ben varım ya. Bu nasıl bir şehirdir? Şehir de denmez ki. Neyse ben de şu içliğe doğru. Lan ne oldu? Lan dümdüz dünya. Acaba ben böyle çıkabilir miyim? Çıkamam. Evet, bunun için sana zıplamamız lazım. Çok kötü tuzak yani. Saat 3 ya. Lan bunlar kim? Slime'a bak. Lan bunların kaç canı var? Neyse ya. Canımız da az kaldı zaten. Yok vallahi orucu bozacağız da. Hadi ya. Biraz iftar saatine yaklaştık. Okuyacak ha. Aha okudu lan. Hemen başla yemeğe. Okundu lan, okundu gel. Neyse. Yedik ve vallahi bak çok lezzetliydi ekmek. Çok şükür kendime gelebildim. Ya ben ne yapıyorum ya? Vallahi hiçbir şey yapamıyorum. Gezeceğim sadece ya. Böyle kilitleyelim. Eve bak be. Lan oğlum. Bir de bunlar çıktı ya. Neyse.
Biraz da evden geçirek. Evde ne yapacağız ki ya? Biraz şöyle oturayım da dinleneyim ya bari. En azından hiç olmazsa. Bunlara bakınca da orucum bozası geliyor ya. Kebap yapacağım. Neyse. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna gelelim. Bir videomuz da bu kadardı. Ramazan'a özel videomuzu. Bir dahaki videoya görüşmek üzere. Kanalıma abone olup like atıp beni destekleseniz 600 aboneye çok az kaldı. Ona da ulaşırsak çok sevinirim. Görüşmek üzere.